Çok da tek sermayesi alacağı engel olmamak için bizim haberimiz
Selamün aleyküm canlar.
hep açık tutuyor. Merakla
Allah nasip ederse nereye gidiyorduk Çağrı?
Nevşehir'e.
Ha, Nevşehir'ine gidiyoruz. En yakın yer neresi dedik. Kendimize bir gezme planladık. Nevşehir yakınmış, üç saatmiş. Nasıl yakınsa. El hafta sonu gezer, biz de hafta başında. Hafta sonu çalıştık. Hafta başını da kendimize ayırdık. Herkes işteyken biz gezelim diye bir ayrıcalık olsun dedik. <laughs>
Hazırlıksız yakalandığımız bu süreçte öğrencilerin neler yaşadıklarını Profesör Doktor Feyza Orhun'la Hoca ve öğretmen Şensoy, Barış Ateş ve Cenk Önce Selahattin bir ekibin araştırdı.
Konya yolundayız.
İstanbul'da ilk ve
Selam verdiydim herhalde. Selamun aleyküm tekrar canlar. Nasılsınız? İyisiniz inşallah.
Öğrenme bilgilerinin
Bizler de iyiyiz. Rabbime bugününe sonsuz şükürler olsun.
araştırmanın sonuçlarını ve TÜBİTAK destekli bu projenin ayrıntılarını
Her gün video çekemiyorum. Çağrı bana yardımcı olmuyor, çekmek istemiyor. Ben de tek başıma dükkanda bazen yoğun olmadığım zaman da
bilgisayar ve Profesör Doktor Feyza Orhon'la birlikteyiz. Merhaba, hoş geldiniz Sayın Teşekkür ediyorum Ebru Hanım.
çekebiliyorum. Aslında her gün atmak istiyorum, yapamıyorum.
Davetiniz için de ayrıca teşekkür ediyorum. Çok güzel sunduğunuz araştırmanızı.
Hayırlı günleriniz olsun inşallah.
Biz teşekkür ediyoruz katıldığınız için de ayrıca.
Gelen günümüz geçmişten daha hayırlı olur inşallah.
Önemli bir araştırma. Öncelikle
Rabbimin razı olduğu şekilde yaşamayı cümlemize nasip etsin Yüce Rabbim.
gerçekleşen bir araştırma. TÜBİTAK'a değerli hocam.
Ahirette hesabını veremeyeceğimiz sözler söyletmesin.
Fikrinize sağlık.
Ameller işletmesin Yüce Rabbim. Hayırlı ameller işletsin. Yolun sonundayım. Kendim için diyorum arkadaşlar.
Hocam biz e, araştırma
Gençlerimize Allah sağlıklı, ibadetli, hayırlı uzun ömürler ihsan etsin. Yaşlılarımıza da ibadetli ömür, hayırlı ameller işletsin Rabbim.
Her günün şükrüne eda etmeyi nasip etsin. Her halimizin, her azamızın Yüce Rabbim şükrünü eda ettirsin. Binlerce şükürler olsun Rabbime bugünlerine. Hayat kısa arkadaşlar. Biz hiç ölmeyeceğimiz gibi dünyaya sarılıyor, başta kendim. Ama ne yapacaktık? Bir günlük ömüre, bu atasözü mü büyüklerden bir söz ama kırk günlük yiyecek lazım diyorlar bir günlük ömüre. Hiç ölmeyeceğimiş gibi dünyaya, hemen ölecekmiş gibi ahirete. Biz bunu yanlış anlıyoruz. Hep dünyaya, ahirete yarım yamalık. Duyduğumuzu, gördüğümüzü hani çabalamıyoruz yani. İncelemiyoruz Rabbim bizden ne istiyor, ne yapıyor. Yani kul olarak bizleri dünyaya getirdi. Rabbim bizim namazımıza ihtiyacı yok. Her şeye biz onu, o hiçbir şeye muhtaç değil. Muhtaç olan bizik. Yaradanım bizleri doğru yoluna iletsin. Yolundan gitmeye nasip etsin inşallah. Celle Celaluhu. Azıcık da şu kurban olduğum Allah hayırlı günler nasip etsin, ibadetli ömürler, hayırlı amel, razı olduğu şekilde yaşamayı bizlere nasip etsin Yüce Rabbim. Esselamu Aleyküm. Sağlıcakla kalın. Allah'a emanet olun. Görüşürüz inşallah. Nevşehir'ine varınca.